Bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. Sizden önce yaşayan üç kişi yola çıktı. Onlar yürürken birden yağmur bastırdı. Yağmurdan korunmak ve biraz dinlenmek için bir mağaraya sığındılar. Onlar mağaraya sığındıktan sonra dağdan kopan bir taş yuvarlanarak geldi, mağaranın önünü kapattı. Ne yaptılar, ne ettilerse, hangi gücü uyguladılarsa mağaranın önündeki o taşı oradan yerinden kaldıramadılar. Sonra içlerinden bir tanesi bizim bu mağaradan salih amellerimizi şefaatçi kılarak Allah'ın yardımı ile çıkabiliriz dedi. Bunun üzerine arkadaşına diğerleri hak verdi ve birincisi şöyle söyledi. Benim yaşlı anne ve babam vardı. Ben onları çok kollardım. Akşam olunca onlardan önce ne ailemden ne de bakmakta olduğum hayvanlarımdan hiçbirini yedirmezdim. Bir gün ağaç arama işi beni uzaklara attı. Eve döndüğümde ikisi de uyuyordu. Onlar için süt sağdım. Ama hala uyumaktaydılar. Onlardan önce hayvanlarıma ve aileme yiyecek vermeyi uygun bulmadım. Fakat anne ve babamı da uyandırmaya kıyamadım. Geciktiğim için çocuklar bacaklarımın arasında kıvranıyorlardı. Ben ise süt kabı elimde onların uyanmalarını bekliyordum. Sabaha kadar uyanmadılar. Ben de süt soğudukça ısıttım ve sabaha kadar bekledim. Uyandıklarında sıcacık süt içsinler diye düşündüm. Allah'ım, bu hareketimi senin rızan için yaptıysam yolumuzu kapatan şu taştan bizi kurtar. Bunun üzerine taş bir miktar açıldı fakat üç tane gencin çıkacağı kadar değildi. Bunun üzerine ikincisi şöyle söyledi. Ey benim Rabbim, benim bir amca kızım vardı. Onu herkesten çok severdim. Ondan faydalanmak istedim ama bana yüz vermedi. Gün geldi, kıtlığa uğradı. Ben zengindim. Bana başvurmak zorunda kaldı. Ona kendisini bana teslim etmesi karşılığında yüz yirmi dinar verdim. O da kabul etti. Kabul etti etmesine ama ben çok korkuyorum. Çok utanıyorum. Çocuklarım açlıktan ağlıyor. Allah beni affetsin diye diye yanıma geldi. Kapıları ve pencereleri kapattığımı ve bizi kimsenin görmeyeceğini söyledim. Bana dedi ki, her ne kadar kapıları ve pencereleri kapatsan da bizi Allah görüyor dedi. Bu cümlenin üzerine bir an, bir an kalbime bir ok saplandı. İnsanlar arasında en çok sevdiğim o olduğu halde onu bıraktım ve verdiğim altınları da geri almadım. Tövbe ettim, sana döndüm ya Rabbi. Eğer, eğer bu hareketimle senin rızanı kazanmışsam ne olursun ya Rabbim bizi bu sıkıntıdan kurtar. Bunun üzerine kaya biraz daha açıldı fakat onların çıkabileceği kadar değildi. Üçüncü, üçüncü arkadaş dedi ki, ey Allah'ım, Size malumdur ki ben işçiler çalıştıran bir tüccarım. Çalıştırdığım insanların ücretlerini de derhal veriyordum. Fakat fakat bir tanesi ücretini almadan gitti. Ben de onun parasını onun adına işletip kâr ettim. Ben de onun parasını onun adına işlettim ve kâr ettirdim. O paralar o kadar çok arttı ki koyunlar, sürüler, hayvanlar aldım. Ekinler, tarlalar ve arazileri de üzerine ekledim. Derken yıllar sonra bu adam çıka geldi. Ey filan kişi, beni tanıdın mı dedi. Tanıdım, tanıdım, benim sende ücretim kalmıştı. Bana olan borcunu öde, ben o parayı almaya geldim dedi. Ben de ona dedim ki ben senin paranı işlettim. Şu görmüş olduğun sığırlar, davarlar, develer, tarlalar, araziler, ekinler hepsi senindir. Onların hepsini al ve götür, senin hakkındır dedim. Adam, adam bunun üzerine çok şaşırdı. Ey Allah'ın kulu, benimle dalga geçme dedi. Ben de tekrar hayır hayır, bunların hepsi senin dedim. Adam bunun üzerine sevinçle hepsini aldı, hepsine sahip çıktı ve döndü gitti. Ya Rabbi, eğer bunu ben senin rızan için yaptıysam, bu hareketimle senin rızana mazhar olmuşsam, bu dardan, bu sıkıntılı durumdan bizleri kurtar ya Rabbi. Bu üçüncü genç de anlatmasını bitirdikten sonra Yüce Allah mağaranın kapısını biraz daha açtı. Üç tane genç ışığı gördü ve mağaranın içinden çıkarak kurtuluşa erdiler. Allah onları sıkıntılı bir durumdan, dardan kurtarmış oldu. Ama aslında onları kurtaran daha önce yapmış oldukları harika amelleriydi.